Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine kaplıca gezimiz devam ediyor. Saklıbahçe diye bir piknik alanı var. Oraya geldik. Kiraz ağaçları görüyorsunuz. Çok güzel bir yer. Tabiat güzelliği, manzara dağların eteklerinde. Çok güzel bir yer. Buraları da sizlerle çekip paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi şu manzaraya bakar mısınız? Şöyle gidiyorum. Çok güzel bir yer. Gerçekten gelinecek, gezilecek yerler. Çok güzel restoranlar var. Şöyle de çekeyim sizlere. Suların içine masaları atmışlar.
Bay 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 bay. Çekiyor mu?
Şurada yine yöresel
Ay abla şöyle.
bir şeyler.
Şöyle de fincanlara bak şuradan geçtik ya.
Güveç kazanları.
Yedik de kadar. Abla şu fincanları çek gel. Aa, bunlar çok güzel.
Bunların eti yeniyor mu?
Tabii hepsinin eti yeniyor. Onlar albino. Yumurta melezi. Binde bir olur. Burada çok gördüğüne bakma. Biz zamanla gelen binde birleri buraya gömeceğiz.
Duyuyorsunuz arkadaşlar. Şurada turşular var. Yeşil zeytin katlanmış galiba.
Sarma yaprağı.
Efendim?
Yarma, yaprak sarması.
Ha, yaprak sarması.
Millet niye vermiyorsun diyor abi.
Şurada yine köy yumurtaları. Her yerden sular akıyor. Bura oyun parkı. Şimdi restoran bölümüne doğru gidiyoruz bakalım. Menüde ne var? Oraları da yine size çekeceğim. Evet arkadaşlar, burası da Pala Remzi. Şu türküsü var, Pala Remzi dediler. İbo'nun türküsünün olduğu restoran. Bir de buraya bakacağız.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel abi.
Bakalım. Şöyle buranın da manzarasını alayım sizlere. Dağlara bakıyor musunuz arkadaşlar ya? Çok güzel bir yer gerçekten. Burası aslında Niğde'ye bağlıymış ama Adana Çiftehan diye geçiyor. Daha önce Adana'ya bağlıymış ama şimdi Niğde il sınırları içerisinde.
Yine zaman zaman size aralıklarla çekeceğim buraları arkadaşlar. Şu gülün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Hey kurban olduğum Allah'ım. Ne güzellikler vermiş, şunlara bakar mısın? Yine şurada. Arkadaşlar en nihayet bir restoran bulabildik yiyebileceğimiz. Şimdi buraların manzaralarını size gösteriyorum. Şurada kirazlar olmamış daha. Ağaçlar gölgede olduğu için kirazlar olmamış. Evet arkadaşlar, bugün kaplıcamızı sonlandırıyoruz. Son yemekhanede kahvaltımızı yapıyoruz. Herkese selam ve sevgilerimi yolluyorum. Evet arkadaşlar, bir haftalık kaplıca gezimiz sona erdi bugün. Ankara'ya gitmek üzere yola çıktık. Arkadaşlar, bir haftalık kaplıca turumuzu tamamladık. Şu an Ankara'ya gitmek üzere yola çıktık. Buranın etinin çok güzel olduğunu söylediler. Bizde meşhur bir kasabı varmış, Bayram Usta diye. Ona geldik. Oradan şimdi pirzola yaptırıyoruz. Gerçekten etleri şahane. Uğrarsanız alabilirsiniz. Çiftehan kaplıcalarında bir kasap. Etini görüyorsunuz. Ay, karanlık çıktı biraz. Evet, çok güzel. Bir de çok lezzetli. Dışarıda da tatmıştık etinin tadını. Onun için eve alalım dedik biraz. Evet, bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.